Evet. Odalar hazır. Bu giyinme odası. Bu da mükemmel oldu ya. Bu da onların odası. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, evet. <laughs> Biz birlikte banyoya girmek istiyoruz. Tamam, anne sizi değiştirsin. Of ya, neyse hadi gelin bakalım. <gasps> Bir şey çok güzel olmuş. Sen bunu giyin. Sana bunu giyin bakalım. Hadi. Tantilikan, tantilikan. Of ya, bıktım ben ya. Ama bu da benim torunum. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Hazır aldınız duşunuzu. Pijamanızı giyineceğiniz çünkü 2-3 saat sonra akşam oluyor. Benim pijamam bu. Beraber giyiniyorsunuz şeylerinizi söyleyeyim. Ha tamam tamam, bu olsun. Olur mu kardeşim? Olur olur. Ben de bunu alayım. Şunu. Tamam hadi. Biz yürüyebiliyoruz ya. Odamız çok güzel oldu kardeşim. Hadi gel benimle yat. <laughs> Ben kaptım. Tabii benim yatağım mı? Yoksa bu senin mi? Hangisi? Bu benim olsa camın yanındaki, seninkisi perdeli olsa. Tamam. Zaten gece olmuştu. Şöyle müziklerini vereyim. Hadi biz de yatalım, gerçekten çok yoruldum. Neden yoruldun acaba? Neyse. Bak hep gece oldu saat gecenin 9'u. Gecenin 9'u. Ben yapayım, senin kıyafetlerinden mi giyineyim? Evet, giyinebilirsin şundan. Uf, ne yapıyorsun be? Çıkar şunu üstünden. Ay. Belki bunu giyineceğim. İyi bir de yok. Senin kıyafetlerin zaten öyle mi giyinir erkekler?
Sabah 7. Ay sabah, ay sabah oldu ya. Ay ya. Bıktım şu kızdan. Neyse bugün de bunu giyineyim bari. Aa, günaydın hacı, ben hemencik bir şey yap bana yiyeyim. Tamam. Şey yumurta kırayım sana. Oo, benim şeyim yok. Şey, o kadar şeyim yok. Çok geç kaldım. Aa, hazır pizza. Ay, teşekkürler, hadi ben gidiyorum. Bay bay. Ay ben de bunları bir kaldırayım. Ben de yavaş yavaş Ceren'e bir alıştım. Kızım Ece hadi kalk. Ne oldu anne? Ceren hadi kalk. Ne oldu anne? Şey sizi banyo açacaktım. Kahvaltı yapacaktınız. Tamam. Şey ne giyineceğiz bugün? Ben bunu istiyorum. Olur mu? Ben de sormadan giyin ya. Ben de zaten bunu alacaktım. Tamam hadi bakalım. Oturun. Sonra alacağınız. Ben yedim. Size yumurta kırayım. Tamam. Şey size yumurta şey demedim. Ondan da şey yaptım. Teşekkürler. Teşekkürler. Müziklerinizi çıkartın. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ben milkshake istiyorum anneciğim. Şey sen ne istiyorsun Ceren? Milkshake var mı? Tamam var. Tamam. Hadi ben de o milkshake istiyorum. Sana frambuazlı yaptım. Sana da çilekli yaptım. Tamam mı? Tamam anne.
Şenol, gideyim kıyayım domates.
Tamam.
Başka?